Merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bulduğum geometri sorularını çözmeye devam ediyorum. Ee, ilk soruyla başlayalım. Katı cisimler sorusu. A B sekiz olarak vermiş. B C'yi on olarak vermiş. A D'yi A D'yi dört olarak vermiş. Son olarak da A K'yi beş olarak vermiş. Şu uzunluk beş. E, şekil birdeki dik prizmada A D L K ve D C M L dikdörtgenleri A B C D yamuğu ile düzlemsel olacak şekilde açılarak, şu düzlemsel olarak şekilde olarak e, dediği kısım çok önemli. Açılarak K B C M L L üstü altıgenini oluşturuyor. Yani şu ikisi açılıyormuş. Şu ikisi e, şu yamukla düzlemsel olacak şekilde açılıyormuş. Şu yukarıya doğru, şu ise yana doğru açılıyormuş görüldüğü gibi. E, bu arada düzlemsel dediği için e, şu iki kısım arasındaki açı yüz seksen derece. Aynı şekilde şu iki kısım arasındaki açı yüz seksen derece olacak. Yani şöyle diyeyim. Şunu üç boyutlu olarak düşünüyoruz ya. Şunu tamamen iki boyutlu olarak düşüneceğiz. Çünkü herhangi bir açı yok şu ikisi arasında. Şunu iki boyutlu olarak çözeceğiz. Soruyu da ona göre çözeceğiz. Şimdi bize ne istiyordu? L L üstü yani x ne kadar diyor. Şu uzunluk ne kadar diyor. Şimdi soruyu çözmeye başlayalım. Şu uzunluk sekizdi. Şu uzunluk dört, dörttü. Şu uzunluk beş. Şuradan düzlemsel, e, şey, bunun devamı niteliğinde olacak şekilde indiriyoruz. Dik. sekiz ise şurası da sekiz. dört ise dört. Tamamı ondu. dört ise buraya altı kaldı. E, altı, sekiz, on üçgenden on. on. Şu uzunluk beş. Şu uzunluk da beş. Yani şu uzunluk beşti. Aynı şekilde L, L üstü çakıştığı için şu uzunluklar eşit olacak. Burası da beş olacak. Ee, X'i nasıl bulabiliriz? Şuradan dik indirirsek, üçgen oluşturursak, şu iki kısmı bulursak X'i de bulabiliriz. Şimdi ben şu iki üçgen arasında benzerlik gördüm ilk başta. Şöyle büyütürsem. Şu iki kısım arasında benzerlik gördüm. Benzerliği nasıl oluşturabiliriz? Buraya alfa dersek, şuraya teta dersek. Teta doksan. Bu arada yüz seksen derece şurası. Çünkü burası düzlemsel dediğim gibi. Teta doksan alfa. Aynı şekilde doksan alfa teta uzunluğu. Teta. Şimdi benzerliği oluşturalım. Ee, büyük üçgende doksanın karşısı on. Küçük üçgende doksanın karşısı beş. Eşittir. Ee, büyük üçgende alfanın karşısı sekiz. Küçük üçgende alfanın karşısına m diyelim. on bölü beşten iki. iki m eşittir sekizden, yani iki m eşittir sekizden m'i dört olarak bulduk. Benzerlik oranı iki çünkü. M dediğimiz nokta neresiydi? Şu nokta dört olarak bulduk. Şu uzunluk dört, şu uzunluk beş. O zaman üç, dört, beş üçgenden şu kısım ise üç olacak. Tüm kısım ne demiştik? beş. Yani e, şurası üç ise şuraya iki kalıyor. Şu küçük kısım iki. Şu küçük kısım ise dörttü. Şu şekilde yapayım. Şu kısmı iki olarak bulduk. Şu kısım ise dörttü. iki, dörtten şurası iki kök beş olarak buluyoruz. Görünmedi.
Şu küçük kısım iki, şurası dört. ikiyi dörtten iki kök beş olarak buluyoruz. Şu kısım yani x'i. Yani cevabımız buradan iki kök beş olarak çıkıyor. Buradan da seçeneklerden Batman. Bir sonraki güzel bir analitik sorusuna geldik arkadaşlar. Şimdi soruyu okuyalım. Ee, analitik düzlemde A'yı sıfıra üç olarak vermiş. Yani şurası sıfıra üç noktası. Şu uzunluk üç. Ee, B'yi dörde sıfır olarak vermiş. B dörde sıfır. Yani şu uzunluk da dört. A B C'de karesinin ağırlık merkezi G'ymiş. G ağırlık merkeziymiş. Bu arada üç, dört, beş üçgenden şu uzunluklar beş olacak. Şimdi ağırlık merkezi denince aklımıza ne gelecek ilk olarak? Köşegenlerin ağırlık merkezinden geçti. Yani köşegenlerin G noktasından geçtiğini bileceğiz. Bir ikinci bilmemiz gereken şey ise şu uzunlukların eşit olduğu. Ee, buna göre O ve G noktalarından geçen doğrunun denklemi nedir diyor. O ve G'den şu doğrunun e, denklemini istiyor. Doğrunun denklemi nasıl bir şey olacak? Y eşittir mx tarzında bir şey olacak. Çünkü orijinden geçiyor. Yani eğimi bilirsek doğruyu bulmuş oluruz. Eğimi nasıl bulabiliriz? Şu eğimi. İki noktası bilinen doğrunun eğiminden bulabiliriz. Şu noktayı biliyoruz. sıfıra sıfır noktası. Şu doğru üzerinde başka bir noktayı da bilirsek e, eğimi kolay bir şekilde bulabiliriz. Şu doğru üzerinde hangi noktayı bulabiliriz? Gördüğünüz gibi şunları bulmak biraz zor. Hatta imkansız. O yüzden direkt G noktasını bulursak aslında kolay bir şekilde eğimi bulabiliriz. G noktasını nasıl bulabiliriz? Aklıma gelen şey A noktasını biliyoruz. C noktasını da bilirsek orta nokta olduğu için G'yi orta noktasından bulabiliriz. Şimdi A'yı biliyoruz sıfıra üç. C'yi bulmamız gerekecek. C'yi nasıl bir şekilde bulabiliriz? Aslında şuradan üçgen oluşturursak. Çünkü gördüğünüz gibi şunlar benzerlik oluşturabilir şu iki üçgen arasında. doksan beşi görüyor, doksan beşi görüyor. Gördüğünüz gibi eş üçgenler. Şuraya alfa dersek, şuraya teta dersek. Aynı şekilde alfa, pardon teta doksan alfa, alfa doksan teta. doksan beşi görüyordu, doksan beşi görüyordu. Eş üçgenler alfa dördü görüyor, alfa dördü görecek. Teta üçü görüyor, teta aynı şekilde üçü görecek. C noktasını nasıl bulab- ne olarak bulduk? yediye. Yükseklik ise dört. yediye dört olarak bulduk. G noktasını nasıl buluyorduk? x bir artı x iki bölü iki virgül y bir artı y iki bölü ikiden G noktasını sıfır artı yedi bölü ikiden üç virgül beş, üç artı dört bölü ikiden yedi buçuk, yedi bölü ikiden üç virgül beş bulduk aynı şekilde. Şimdi G'yi biliyoruz. Orijin, e, orijini de biliyoruz. Yani O noktasını biliyoruz. Aslında direkt şuradan G üç virgül beşe üç virgül beş bulduk ya. Şu uzunluk üç virgül beş, şu uzunluk üç virgül beş. Eğimi bir olarak bulduk. Çünkü üç buçuk bölü üç buçuk bir. Yani şurası kırk beş derecelik açı. Ne demiştik? Y eşittir mx tarzında bir doğrudur demiştik. M'i bir olarak bulduk. Yani y eşittir x doğrusudur bu. Cevabımız buradan Edirne çıkıyor. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Umarım soruları doğru bir şekilde, anlaşılır bir şekilde açıklayabilmişimdir. Ee, soruları ve anlatımımı beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.